Erdem'le oyun alanına geldik. Müzik çalıyor. Çok güzel bu. Çok duyulmuyor ama biliyor musun? Bin. Bunlar ne Erdem? Ata benziyor değil mi? Evet. Gel bu tarafa doğru gel. Atla. Burası neymiş? Müzik odası. Müzik odasına geldik. Burada ne var? Burada ne var? Bak. Aa, içinde çan yokmuş ya. Bak. <laughs> Renkli renkli çan yok. Burası müzik odasıymış. Şuradaki ne? Şurada da bir şey var. Aa, o da güzelmiş. Burası ne? Aa, sinemaymış burası. Vay, Erdem'le oyun alanında sinemaya geldik. Burası sinema. <laughs> Çok güzel. Bu da mısır arabası herhalde. Burada da popcornlar var, mısırlar var. Evet. Başka neler var? Hadi geziyoruz. Burada bir sürü şeyler varmış. Pembe araba. Erdem burası yemekhaneymiş. Bak ben acıktım. Hadi yemek yapalım. Ben çok acıktım. Merhaba. Ben çok acıktım. Yiyecek neleriniz var? Of, oh çok sertmiş dolabınız. <gasps> Aa, dolaplar çok güzel. Ne var içinde? İçleri boş mu? Fırına bakayım. Fırın var burada bir de. <gasps> Aa, ocak. Fırın da boş. Aa, fırının kulpu kopmuş. Kulpu kopmuş Erdem. Evet. <laughs> Açılıyor. Şuradaki dolaplarda ne var? Hı? Ay senin oyuncakların aynısı var Erdem burada. Hepsi aynı değil mi? Bunların hepsinden Erdem'in var. Bu ne yapıyor? Burada hamburger yiyor. Evet, burada da kolası var Erdem. Şuradaki dolaplarda ne var? Onlara da bakalım. Açılmıyor mu? Ya kulpları kopmuş buradakilerin. Orada mısırla limon var. Fırın. Fırın boş. Hiçbir şey yok. Bulaşık makinesi? Aa, kulpu kopmuş ki onların. Tamam, elini acır, elini acır. Şurayı da açalım mı? Aa, burada tabaklar varmış.
Evet,
Evet ama yemek yapacak hiç malzeme yok ya. Sadece havuç var burada. Bir de mısır var. Of. Acıdı mı?
Yok.
Dolaplar çok sıkı. Burada tavuk yiyor. Hamburger, patates. <gasps> Çaydanlık.
Hadi.
Şimdi
Burada.
Nereye gidiyoruz? Burası ne? Market. Marketmiş burası. <gasps> Aa!
Suda.
Evet.
Burada olmuş.
Oyun tuğlaları var. Burada ne işi var oyun tuğlalarının? Burası marketmiş. Meyve sebze olması gerekiyor. Aa, market kasası var burada ama <laughs> parçalanmış, hiçbir şey kalmamış Erdem. Burada ne varmış sandıklarda? Bu ne ya? Böyle ananas mı olur? Ananasa benzetmişler. Mor yapmışlar. Mor ananas mı olur değil mi Erdem? Marketçi merhaba. <laughs> Erdem. Dağıtmışlar buraları. Her tarafı bozmuşlar ya.
Bunu olması gerekiyor. Tamir için.
Nerede olması gerekiyor onların? İnşaat alanı. Aa, burası. Gir bakayım oraya. Gel girelim. Gel gel, taşıma taşıma. Ne yapacaksın? Taşıma onları.
Nereden
İnşaat alanı burası. Aa, burada bir sürü tuğlalar varmış. Burada tamir masası var. Burada da tuğlalar var. Burada buralar boş. Her taraf boş. Erdem şuna bin, şuna bak Erdem. Onları mı taşıyacaksın? Bak bak şuna bin, dönene bin. İnşaat alanı burası. Burası neymiş? Burası boş. Bir şey var mı? Boş sandalyeler var sadece.
Bu oyun pastası.
Burası okulmuş galiba. <laughs> Gel. Hadi çıkalım. Şuna binsene Erdem. Bak buradakiler alçakmış. Sen binebilirsin bunlara. Evet. Bin bin.
Ya bunu ben.
Binebilirsin.
Hayır ya, bilmiyorum ben.
Tamam peki. Burası yemekhaneydi. Şimdi nereye gidiyoruz? Burası karakol. Ah, neler varmış? Ay, hapishane varmış burada. <laughs> Polis var orada da Erdem. Bak orada ne var? Hırsız. <laughs> Yukarıda parmaklıkların arkasında. Aa, Erdem hapishaneye girdi. <laughs> Polis. Evet. Şurada ne var? Hastaneymiş burası da. Burada çok şey var. Gir buraya. Hastane. Ne varmış orada? Aa, burası boşmuş ya. Yatak varmış burada. <laughs> Gerçek gibi değil mi Erdem? Gerçek hastane gibi yapmışlar burayı. Burada da oyuncaklar var bak. Çok güzel.
Sanki gerçek gibi değil mi Erdem? Aynısını yapmışlar buraya.
Olmayacak.
Evet. Burası da okul. Okulmuş burası. Ay, burada tahta varmış. Burada neler varmış? Çok güzel. Bunu yapalım mı Erdem? Dur bozalım. Aa, bunun aynısı sende var ya. Bundan da var bizde. Bunu bozalım da yapalım hadi. Bak. Evet, şimdi puzzle yapıyoruz. Hadi bakalım, bulabilecek misin acaba? Şuradan çekeyim mi seni? Erdem puzzle yapıyor. Şimdi zürafa. O ne Erdem? Ne o? Köpek.
Köpek.
Köpek. O ne? Galiba kaplan. Yarısı kaybolmuş. <laughs> Fil. Mor fil. O ne? Tavşan. O ne? Eşek. Evet. Hepsini yaptık. Burada da boncuklar varmış bir sürü. Burada ders yazıyor. Ders eğlenceymiş Erdem. <laughs> Orada da tahta var. Evet.
Hadi gel çıkayım.
Çıkalım. Nereye gidiyoruz? At. <laughs> Buraya da girecek misin? Hı? Kuma mı gireceksin? Erdem bak. Arabalara binsene, buradaki arabalara. <laughs> Eşeğe bin Erdem. Bin eşeğe. Gidiyor mu? Bin bakayım. Oo, gidiyor.